Sevgili seyirciler. Bugün yine koronavirüs önlemleri neticesinde uzaktan bağlantıyla gerçekleştiriyoruz programımızı. Çok değerli bir özel ve değerli bir konuğumuz var. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Sayın Atilla Benli konuğumuz. Atilla Bey, programımıza hoş geldiniz. Bu zor dönemde bizi kırmayıp kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Atilla Bey. Efendim, Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Atilla Benli konuğumuz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bu programda esasen daha çok varlık yönetimi isimlerinde belli olduğu gibi evet, hazine çok kısa bir haberimiz var Atilla Bey ile bağlantı kuruluncaya kadar efendim. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak koronavirüs önlemleri çerçevesinde alınan önlemleri bir kez daha gündeme getirdi. Şimdi çok kısa bir VTR'miz var, onu izleyelim, sonra Atilla Bey'e geri döneceğiz.
Dar gelirli 2.1 milyon ailelerimiz için 1000 lira nakdi yardım yapacağımızı açıklamıştık. Yeni çalışmamız neticesinde inşallah bu süreçten etkilenen yaklaşık 2.3 milyon aileye daha, ki bu manada Çalışma Bakanlığımız çok ciddi, yoğun bir, detaylı bir çalışma yürütüyor. Tamamlanıyor bu ay içerisinde inşallah. Bu manada bu 2.3 milyon aileye daha bu yardımı yapacağız ve toplam 4,4 milyon ailemize nakdi yardım sağlamış olacağız. Esnafımız için, mücbir sebep kapsamına giren firmalarımız ve KOBİ'lerimiz için vergi ve SGK ödemelerini ertelemiştik. Ayrıca dükkanını kapatan ya da işleri yavaşlayan esnafımıza kısa çalışma ödeneği sağlayacağımızı belirtmiş, esnafımızın yanında çalışanların maaşının büyük kısmını ödeyeceğimizi ifade etmiştik. Bu süreç kısa çalışma ödeneğine başvuran esnaflarımızın yanında kısa çalışma ödeneğine başvuramayan esnaflarımız için de ücretsiz izne çıkarılan vatandaşlarımız oldu. Ücretsiz izne çıkarılan vatandaşlarımız da merak etmesin. Onlar için de inşallah maaş desteğini başlatacağız. Ayrıca Halkbank aracılığıyla hazine destekli düşük maliyetli esnaf destek finansmanı devreye girdi. Pazartesi günü itibariyle 180 binin üzerinde esnafımız bu destek için, yaklaşık 46 bin esnafımız da paraf ticari kartı için başvuruyor. Şu ana kadar 55 binden fazla esnafımıza, ki bunun 48 bini ilk defa bu destekten faydalanacak olan esnafımız olacak, 25 bin lira finansman sağlandı dün itibariyle. Bunun yanında 30 binden fazla esnafımıza da 25 bin lira limitli ticari kart sağlandı. Ve bu vesileyle dün itibariyle toplamda 2 milyar liradan fazla finansman desteğini esnafımıza dün itibariyle kullandırmış olduk.
Yine KOBİ'lerimiz için KGF aracılığıyla işe devam desteğini devreye almıştık. Ve yine dün itibariyle yaklaşık 51.651 firmamız işe devam desteğine başvurdu. Pazartesi günü itibariyle yaklaşık 23.000 firmaya 20 milyar liralık bir tahsiste bulundu. Bu firmaların %96'sını KOBİ'lerimiz oluşturdu. Ve kullandırımlarımız bu hafta başladı. Dün itibariyle 2.8 milyar liralık finansman ilk gün KOBİ'lerimizin hesaplarına dün itibariyle geçti. 5.000 lira altında gelir olan vatandaşlarımız için 10.000 liraya kadar çok düşük maliyetli temel ihtiyaç desteği devreye alındı. Bu manada yine dün itibariyle 3,7 milyon vatandaşımız başvuruda bulundu. Ve bu kapsamda da ödemeleri inşallah bu hafta itibariyle başlıyoruz. Burada tüm bu 3 paketin kapsamında temel ilkemiz maksimum hız ve minimum koşul şartıyla hareket etmek. Ve bugün bankacılık tarihinde olmadığı kadar yoğun, fedakarca bir mesai ortaya koyan, ben bu vesileyle 3 kamu bankamızın on binlerce şubelerde, merkezde çalışan fedakar çalışanlarına da teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten hafta içi hafta sonu insanüstü bir çabayla bu taleplerimizi, şirketlerimizin, vatandaşlarımızın taleplerini gerçekleştirmek için yoğun bir mesai ortaya koyuyorlar. Bu tahsisler, bu süreç bu haftadan itibaren daha da hızlanarak devam edecek.
Evet Atilla Bey, tekrar yayınımıza hoş geldiniz. Kısa bir bağlantı sorunumuz oldu. Efendim hafta sonu, geçen hafta daha doğrusu Türkiye Sigorta şirketleri çok güzel bir olay imza attılar. Ardı ardına tartışmalı bir konuydu. Ardı ardına koronavirüsle ilgili koronavirüsün sigortaları kapsayıp kapsamadığına dair özel şartlarda olup olmadığına bakmaksızın bütün yaklaşık 4 milyon sigortalıyı bu sigortalının bu sigorta kapsamında COVID hastalığının sigorta kapsamında olduğunu açıkladılar. Tabii siz burada Atilla Bey'in sigortacıların başkanı olarak özel çabaları olduğunu da hissediyoruz. Atilla Bey, yeniden hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Çok teşekkürler. Hoş bulduk Rahim Bey.
Efendim biraz önce de belirttim, geçen hafta çok güzel açıklamalar yaptılar. Sigorta şirketleri ardı ardı çok güzel karar aldılar.
Evet.
Gerçekten ben de yani bu konuda kalem oynatan birisi olarak mutlu oldum. Bütün bunları size soracağız ama isterseniz baştan bir başlayalım konuyu daha hani kapsamlı bir şekilde ele almak için. Türkiye bu COVID-19 salgının Türkiye ve dünya sigortacılık sektörüne toplum sağlığıyla birlikte ekonomiyi de ciddi etkileyen bu salgının etkileri ne oldu? Bunu bir kısaca toparlayabilir misiniz efendim?
Tabii. Öncelikle bizim sigorta sektörü olarak bu dayanışma ruhundan aykırı hareket etmemiz, her zaman olduğu gibi vatandaşımızın, devletin yanında hareket etmemiz gayet doğal ve beklenen bir sonuçtu. Biz de bu şekilde bir aksiyonda bulunduk. Bundan sonrası için de elimizden gelen tüm gücümüzle sektör olarak devletimizin, vatandaşımızın yanındayız. Her konuda dayanışma ruhuna uygun hareket edeceğiz. Dediğiniz gibi öncelikle içinde bulunduğumuz sürecin iki boyutunun olduğunu görmek gerekir. Birincisi ekonomik boyut, diğeri ise sağlık boyutu. Sorunun ekonomik boyutuyla sağlık boyutu tabii iç içe geçmiş durumda şu anda. Ancak meselenin sağlık boyutu yoluna girdikçe ekonomik boyutunda da güzel gelişmeleri göreceğiz. Sağlık tarafında bildiğiniz gibi ülkemizin daha önceden sağlık altyapısıyla ilgili aldığı önlemler ve geliştirmeler bugün itibariyle görüldü ki ne kadar yerindeymiş, çok zamanında ve uygun bir şekilde planlanmış.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda Avrupa'ya göre çok daha iyi durumdayız.
Hı hı. Peki efendim, özür dilerim, sözünüzü bağla kestim. Salgının etkilerinin uzaması halinde ne olur sonuç ve bunun daha etkilerini ne kadar görebiliriz Atilla Bey?
Şimdi tabii bu ilk defa başımıza gelen bir konu.
Hı hı.
Ancak işte bilim kurulumuzun yaptığı tahminleri, kamunun aldığı aksiyonları biz de izliyoruz. Şu anda maksimum 1-2 ay içerisinde bu konunun yavaşlayacağını ve normal hayata dönüş için sürecin aşağıya doğru azalacağını düşünüyoruz. Bu süreç içerisinde sektör olarak bizim şu anda Sağlık Bakanımızın, bakanlığımızın da tavsiyeleri doğrultusunda aslında çoğunlukla evden çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Üretmeye de devam ediyoruz. Dolayısıyla şu an itibariyle kısa vadede çok olumsuz etkilerini göreceğimizi düşünmüyorum. Ancak bu konunun çok daha uzaması, yıl sonuna veya farklı boyutlara geçmesi durumunda tabii ki üretim anlamında özellikle seyahat sağlık, nakliyat sigortaları bu gibi ürünlerin üretiminde bazı sıkıntılar yaşanacaktır. Üretimlerde düşüş olacaktır.
Atilla Bey, bir de tabii ekonomi yönetiminin de aldığı kararlar doğrultusunda şirketlerin ayakta kalması çok önemli. Şirketlerin bu dönemde hayatlarını sürdürmesi çok önemli. Bu anlamda alacak sigortasıyla ilgili bir karar aldınız efendim. Ekonomi yönetimi aldı. Sizin de tabii desteğinizle. Bu alacak sigortasıyla ilgili karar nedir ve etkileri ne olacak onu öğrenebilir miyiz?
Harika bir konuya girdiniz. Şimdi bu alacak sigortası şu anda Cumhurbaşkanlığımızın kararnamesiyle de reasürans desteği alındı. 25 milyondan da tavan 125 milyona çıktı. KOBİ'lerimiz için aslında bir sağlık sigortası.
Hı hı.
Böyle durumlarda tahsilat sorunu çeken KOBİ'lerimiz için tahsilatlarını güvence altına alan bir ürün. Aslında bu ürün daha önce vardı. Şimdi kapsamı geliştirildi. Reasürans sorunu da halledildi. Aynı zamanda Hazine Maliye Bakanlığımız da burada desteğini verdi.
Hı hı.
Dolayısıyla hem talep tarafında hem de arz tarafında bundan sonra çok daha büyük hareketlenme göreceğiz. Tabii burada şu var, mevcutta şirketlerimiz için, bireylerimiz için sigorta poliçelerinin önemi de bir kez daha ortaya çıktı. Hem sağlık poliçesi anlamında hem alacak sigortası anlamında iş başımıza gelmeden önce tedbirli olmamız gerekiyor.
Evet.
Şu anda algı boyutunda çok daha önemli mesafe kat ettik. Bu sürecin sonunda aslında olumlu yönde hem firmalarımızda hem sigorta sektöründe birçok adımların atıldığını da göreceğiz.
Hı hı. Evet efendim, sigortacılık zaten böyle bir şey. Bu hep söylüyorsunuz, biz de hep iletmeye çalışıyoruz vatandaşlarımıza ama siz bu salgının dünya sigortacılık sektörüne etkisini, genel etkisini nasıl görüyorsunuz? Onu değerlendirebilir misiniz Atilla Bey?
Şimdi aslında pandemiler, salgınlar normal şartlarda teminat dahilinde değildir. Özel durumlarda, özel şartlarla hem reasürans tarafında hem de sigortacılık tarafında teminatlar verilmekte ama kısıtlı boyutlarda.
Hı hı.
2003'te SARS salgını sonrası epidemi ve pandemiler için poliçelere istisna maddeler eklendi. Aslında bir savunma mekanizması gibi. Aynı zamanda iş durması ve seyahat sigortaları gibi birçok sigortada da salgın hastalıkları teminat dışı kaldı veya istisnalar getirildi.
Hı hı.
Ancak bundan sonrası, evet, dünyada böyle, reasürans piyasasında da böyle.
Bütün dünyada böyle mi efendim? Tamam. Hı.
Ancak bundan sonrası için bunun yeni ürünlerle hem reasürans piyasasında hem sigortacılık sektöründe vatandaşımıza sigorta almak isteyenlere çok farklı ürünler de sunulacağını düşünüyorum. Yani bu istisnalarla gidilmeyecek, tam tersi yeni ürünlerle kritik hastalıklar, salgına özel ürünler veya sağlık sigortalarındaki farklı özel şartlarla sigortalılarımıza ürünlerimizi sunmaya başlayacağız. Şu anda da çalışmalar olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Mevcudun üzerine hem reasürans piyasasında yani dünyada hem de ülkemizde bu konudaki olumlu gelişmeleri göreceğiz.
Evet. Sizin söylemlerinizden şunu anlıyorum Atilla Bey. Şimdiye kadar bu salgınla ilgili anladığımız kadarıyla özel şartlarda poliçede istisna ediliyordu ve hemen hemen hiç bu salgına ilişkin sigorta dahilinde olan poliçeler yapılmamış mıydı efendim? Yok muydu yani? Ve bundan sonrası için de artıyor mu? Talep artıyor mu? Onu sorabilir miyim lütfen?
Şöyle, sürecin başlangıcında 4 milyon tamamlayıcı sağlık sigortası ve özel sağlık sigortası poliçelimiz vardı, sigortalımız vardı. Bunların %15'i özel şartlarla salgın hastalığı, pandemileri teminat altına almışlardı.
Hı hı.
Ancak %85'i bunun dışındaydı.
Hı hı.
Şimdi sektörümüz jest ödemesi kapsamında böyle bir dayanışma ruhu içerisinde ilk defa başımıza gelen bu durumda kimseyi mağdur etmemek adına %100 oranında bu 4 milyon tamamlayıcı sağlık ve özel sağlık poliçesi sahiplerini teminat altına aldı.
Hı hı.
Bu şu anki durumumuz.
Hı hı.
Ancak bundan sonrası için yeni poliçe alacaklara da sektörümüz ürünlerini geliştiriyor. Yeni poliçe alacaklarımız da eğer risk gerçekleşmediyse, yani tanı konulmadıysa sağlık poliçelerini almaya devam edebilirler.
Hı hı. Şu anda yapılıyor mu Atilla Bey?
Kritik şu anda yapılıyor tabii. Kendi genel müdür olduğum şirkette dahil sektörümüzde hatta genişleterek kapasiteyi, yaşları, yaş konusunda da bildiğiniz gibi 56-65 yaş arası sağlık sigortalarında genelde sınırlar vardır.
Hı hı.
Şimdi önceden de vardı gerçi 65, 70, 72 yaşlar gibi sınırlar. Şimdi 80 yaş veren şirketimiz dahi var. Yani biz aslında aktüeryel bir sektörüz.
Hı hı.
Mevcut durumda tecrübemizi sayılara çevireceğiz. Reasürörlerimizle konuşacağız ve önümüzdeki dönem bu kapsamları da içine alan veya sadece buna özel ürünler çıkacaktır.
Evet.
Vatandaşlarımız da mevcut tecrübelerinden hareketle ilgi göstereceğini düşünüyorum bundan sonra bu tür ürünler.
Ben bir daha toparlayayım. Yani şu anda Türkiye'de sigorta şirketleri 65 yaş üstü dahil COVID-19 salgınını da içeren sigorta poliçeleri satıyorlar. Doğru mu anladık efendim?
Evet, ama sigorta şirketlerinin kendi ürünleri doğrultusunda, kendi özel şartları doğrultusunda.
Bu ürünler çıkardılar yani. Hı hı. Peki Atilla Bey, bir de çok merak edilen bir konu var. Evet, yani gerçekten sektör çok güzel bir karara imza attı. Türkiye'de 4 milyon özel sağlık sigortanın tümü şu anda COVID-19 kapsamında, sigorta kapsamında. Peki biz Bu da çok tartışma konusu oluyor, görüyoruz. Sosyal medyada özellikle eleştiri konusu da oluyor. Hastaneye gittik. Bir o süreci anlatabilir misiniz? Hastaneye gittikten itibaren mi başlıyor? Test sürecini kim karşılıyor? Test diyelim ki pozitif çıktı. Daha sonrası dönemde işte yoğun bakım dahil bu süreçlerin tümünü kapsıyor mu efendim? O süreci anlatabilir misiniz bize?
Şimdi hastaneye gittik, şüpheleniyoruz veya başka bir rahatsızlığımız var. Bütün testlerimizi, tetkiklerimizi yaptırdık. Bunlar zaten ayakta teminat kapsamında ödeniyor, poliçe kapsamında.
Evet.
Ancak test pozitif çıktıktan sonra daha önceki durumda, yani sağlık sigortası lisansı olan şirketlerimizin %100 teminat altına almadan önce test pozitif çıktıktan sonra bunlar ödenmiyor. Şu anda test zaten devletimizin güvencesinde devletimiz karşılıyor. Pozitif çıksa dahi pozitif çıktıktan sonraki tetkik ve tedavi giderlerini de poliçe teminatı içerisinde hastanelerimizle karşılıklı anlaşmalarımız çerçevesinde biz ödüyoruz. Sigorta şirketleri.
Hı hı.
Sigortalıdan herhangi bir talep olmaması gerekiyor.
Evet efendim. Özellikle hastanelere yönelik de Atilla Bey sorunlar dile getiriliyor. Hastaneler ve sigorta şirketleri arasındaki sorunlar şimdiye kadar gerçi yani bu yeni bir şey değil. Şimdiye kadar da olan şeyler, şikayetler bazı hastaneler diyelim, daha doğrusu tüm sektörü de kapsamayalım. Bu anlamda şikayetler alıyor musunuz hastanelerden sizin yani kendi içinizden tabii, yani sigorta şirketlerinden, siz birlik başkanı olduğunuz için?
Şimdi Sağlık Bakanımız da dün akşam da açıkladığı yoğun bakımla ilgili veya farklı istisnai uygulamalarla ilgili yanlış uygulamalar içerisinde olan hastanelerimiz var tabii. Bununla ilgili gerekli iletişimi kuruyoruz.
Hı hı.
Sağlık Bakanlığımız da gereğini yapıyorlar. Ancak burada şunu da ifade etmem lazım. Sağlık sektörü bir bütün. Hepimiz birbirimize ihtiyacımız var. Özel hastanelerimiz, devlet hastanelerimiz hepimizin bu süreç içerisinde elimizden gelen en büyük faydayı verecek şekilde koordineli çalışmamız esas.
Evet.
Dolayısıyla ben işin en başında biraz sıkıntıyı yaşamakla birlikte şu anda yerine oturduğunu düşünüyorum.
Evet, siz de gayet görüyoruz efendim.
Sektörler işbirliğini.
Yani kişisel olarak da birlik olarak da gayet aktifsiniz bu anlamda da sigortalarınızın hakkını savunmak için ya da sektörünüzün hakkını savunmak için, işlerin düzgün yürümesi için elinizden geleni yapıyorsunuz. Biz de gazeteci olarak takip ediyoruz. Peki Atilla Bey, bu süreçten sonra Türkiye'de ve dünyada bu salgından sonra sigortacılıkta nasıl bir değişim bekliyorsunuz efendim?
Hiçbir şey aynı olmayacak. Bir kere kafalarımızda bile epeyce bir bariyeri kırdık.
Hı hı.
Şu anda evden çalışan bir sektörüz ve üretimimiz de tıkır tıkır devam ediyor. Tabii süreç daha uzun sürecek olursa bir takım sıkıntılarla karşılaşacağız.
Evet efendim.
Ancak döndüğümüz zaman hem iş süreçlerimiz, hem ürünlerimiz, hem sektörümüz geleceğe yönelik stratejilerini, planlarını mutlaka tekrar gözden geçireceklerdir. Yani teknolojik dönüşüm anlamında aslında biz sınıfı geçtik. Şu an altyapımızla çok sağlam ve güçlü bir şekilde üretimimize devam ediyoruz işlerimize. Ancak bundan sonrası için daha büyük bir sıçrama yapacağımızı düşünüyorum. Başlamış olan dijital değişim ve dönüşüm çok hızlanacak. Bu çerçevede hem çalışma alışkanlıklarımız, hem ürünlerimiz, hem de vatandaşlarımıza ulaşma anlamındaki yöntemlerimiz çok farklılaşacak.
Evet, bize de sık sık basın bültenleri geliyor. Bu aralar özellikle uzaktan erişimle yapılabilecek işler çoğalmış durumda sigortacılık sektöründe. Özellikle yani otomobillere yönelik çok fazla olduğu için işte uzaktan hasar tespiti gibi önemli yeniliklere imza atıyor sektörünüzde. Ama tabii bu aralar sürekli biz konuştuğumuz sağlık tabii bütün dünyanın da gündeminde olduğu için. Atilla Bey, belki son sorumuz sektör adına Milli Dayanışma kampanyasına da desteğiniz oldu. Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyiz?
Biz Türkiye Sigorta Birliği olarak sürecin en başından itibaren ciddi bir şekilde iletişim içerisinde olduk. Tüm sigorta şirketlerimizin üst düzey yöneticileri, genel müdürleri sürekli webten de olsa bağlantı içerisindeydik. Tüm konuları masaya yatırdık. Neler yapabiliriz? Elimizden geldiği kadar bu süreçte vatandaşımıza, devletimize nasıl destek olabiliriz? Bu süreçte bizim sorumluluk almamız, sektörümüz adına iyi bir şeyler yapmamız için nasıl uygulamalar içerisine gireceğimizi kendi içimizde tartışıp bu çerçevede aksiyon planları aldık.
Hı hı.
Bu sırada da Cumhurbaşkanımızın kampanyası çok denk geldi. Çok hızlı bir şekilde tüm sektörümüzün yöneticileri hemen gönüllü bir şekilde buraya bir katılım sağlanması yönünde irade bildirdiler. Biz de onu organize ettik ve 7 milyonun üzerinde, 7,5 milyon civarında sektörümüzün şirketleri bu kampanyaya katkıda bulundular.
Hı hı. Bütün şirketler katıldılar galiba buna Atilla Bey.
Evet.
Evet. Atilla Bey, yani tabii vatandaş adına, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ve ben de teşekkür ediyorum bu katılımınızdan dolayı. Son kez sizden şunu öğrenmek isterdim. Tabii zor dönemler, siz de biraz önce belirttiniz, herkes evden çalışıyor, home office çalışıyor ve ihtiyaç da oluyor. Sigortacıya da ihtiyacımız oluyor. İşte market alışverişine de ihtiyacımız oluyor. Şu anda sigorta şirketleri açısından siz de hakimsiniz konuya, onu da biliyoruz. Sigortacıya ihtiyaç olduğu zaman, sigorta ile ilgili herhangi bir şeye ihtiyacı olduğu zaman biz telefon ettiğimizde telefonun karşısında bir muhatap bulabiliyoruz, değil mi efendim?
Kesinlikle. Hem müşteri hizmetleri departmanımız, call center'ımız, bütün şirketimiz hem telefonla hem web üzerinden acentelerimizle veya müşterilerimizle doğrudan irtibat kurabiliyoruz.
Hı hı.
Onlar da bize ulaşabiliyorlar. Bu çerçevede acentelerimizde de birkaç toplantı yaptık, web toplantı. Yaklaşık 400-500 acenteyle doğrudan konuştuğum kadarıyla Türkiye genelinde şu ana kadar bir sıkıntımız yok. Tabii yani normal şartlarda değiliz. Yani sıkıntımız yok dersek eskisi kadar çok daha rahat değiliz.
Hı hı.
Evden üretebileceğimiz, evden ulaştığımız bütün konularda müşterimizin, acentemizin yanındayız. Bu şehirler arası tedbirler konusunda eksperlerimiz bir şey içerisinde, tabii artık şehirler arası girişlerde karantina uygulandığı için bunları da mümkün mertebe web çözümleriyle, uzaktan çözümlerle çözmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ancak bunlar da işimizin durmasına bir sebep değil. Gerektiğinde farklı önlemlerle şirketlerimiz süreci devam ettiriyorlar.
Çok teşekkür ederiz Atilla Bey. Böylesine zor bir dönemde yayınımıza katıldığınız için gerçekten çok çok sağ olun. Efendim bu hafta da varlık yönetiminin sonuna geldik. Konuğumuz çok özel bir konuktu. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Atilla Benli görüşlerini aktardı. Gelecek hafta aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.